Bozo ve Keş kayboldular. Bozo'yu en son gördüğüm noktaya geldim. Hiçbir ışık yok ya. Böyle huyları var. Aa, şuraları arayıp geldim. Bir hırlama sesi geldi. Böyle bir kırmızı kurt bir şeyler gördüm. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Babam sürüyü eve götürüyor. Bozo ve Keş kayboldular. iki üç saattir, yani şu anda akşam oldu. Ya burada en son iki üç saat önce gördük, yani hiç dikkat etmedik. Her zaman böyle dolaşıyorlardı buralarda. Ee, bakalım inşallah kötü şeylerle karşılaşmayız. Şuralara gidip arayacağım. Şimdi akşam oldu aslında. Yakında karanlık basabilir. Gidip arayacağım. İnşallah e, bir koyun moyun bir yere düşmemiştir. Onun başından mı bekliyor acaba? Bir şeyin peşinden mi gittiler yoksa birileri mi tuttu? Ama keş tutarlar ama bozoyu tutamazlar yani. Aklımda deli sorular. Şimdi işe koyulacağım ve onları arayacağım arkadaşlar. Sürümüz eve gidiyor. Geçtiğimiz noktalara bakacağım. Biraz önce buradan geçmiştik. Böyle bu civarlarda kanallar falan var. Oradan geçmiştik. Bak, sürüyle geçmiştik. Sürümüz de bayağı e, uzaklaştı. Bakın gidiyor. Yani böyle noktalara bakacağım da yani şu anda çok çaresiz kaldım resmen. Yani nereye baksam göreceğime inanmıyorum ama yine bir bakacağım yani. Hiçbir şey anlamadım bu olaydan. Şimdi Bozo'yu en son gördüğüm noktaya geldim. Yani biz burada otardık koyunlar falan. Şimdi burada biraz ıslık falan çala- çalacağım. Köpekleri çağıracağım. Bakalım bir tepki olacak mı? Yani neredeler hiç? O yüzden kulaklık takanlar kusura bakmasın. Ah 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 ah! Bozo! Hava da çok durgun. Islığım bayağı ileri gidebilir. Biraz burada bekleyeceğim. Bayağı uzaklaştık da. Biraz bekleyeceğim. Bakalım belki bir ya birisi gelir geri gider. Ah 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 ah! Bozo! Ah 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 ah! Bozo!
Biraz bekleyeceğim ama hiçbir ışık yok ya. Bari bir iz olur yani. Bir, biraz gelirler bu tarafa doğru bir giderler. Bir havlama sesi. Hiçbir şey yok ya. Sanki yer yarıldı içeri girdiler ya. Nerede şu köpekler ya? En son buradalardı. Biz de şurada koyunlar otarıyorduk. iki üç saat geçti, köpekler yok. Koyun falan mı düştü acaba? Hep aklım orada ama. Her türlü şey olabilir. Bayağıdır arıyorum ama hiçbir ışık yok. Bayağı da uzaklaştım. Ya sürekli ıslık çalıyorum. Buralarsa belki bir hareketlenme yaparlar ama çok zor. Şu ana kadar gelmeleri lazımdı. Hiçbir ışık yok ya. Bayağı da akşam oldu. Akşam oldu, ben de acıkmıştım zaten. Sürüyü eve götürüp yemek yiyecektik. Böyle bir olayla karşılaştık. Ta evde uzakta kaldı. Köpekler bir yandan yok. Köpekler neden olmadı benim aklımda bir soru işareti. Koyun mu acaba gitti? Koyuna bir şey, artık şey olmasın da koyun düşünmüyorum da köpekler gelsin de gerisi boş. Şimdi gelip buraya da baktım arkadaşlar. Buradan koyunlarla geçtik. Acaba dedim köpekler burada koyun düştü başından mı beklediler? Böyle huyları var. İşte buralara falan bakacağım. İşte babam eve gittiği için eğer köpekler eve gitmişlerse o orada onları görür, beni arar ama şu ana kadar aramadı yani, o çok da şimdi eve varmıştır. Kesin şuraya bakalım. Ama beni aramadı hala. Ya bütün böyle e, sıkıntılı noktalara baktım. Artık yabaninin peşine mi gittiler? Yani böyle sıkıntılı noktalarda olmadıklarına göre büyük ihtimalle yabaninin peşinden gittiler. Belki akşam üzere eve dönerler. Şimdi akşam eve gittiğimde inşallah onları bulabiliriz. İnşallah kendileri gelir ya. Çünkü hiçbir sıkıntılı nokta bırakmadım. Hepsine teker teker baktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Eve sordum. Acaba dedim köpekler geldim filan. Annemi filan aradım da. Yok, gelmemişler. Ama şöyle şu tarafa doğru gittiklerini gördüm yani. Gördüm, acaba iz dolandırıp yabaninin peşine mi gittiler? Şimdi akşam eve gittiğimde eğer köpekler gelirse bakalım yorgunluk derecelerini ya da çamura falan batmışlar mı? Ya da yara almışlar mı? Köpekler ne yaptıklarını anlayacağız. Şu anda eve gidiyorum çünkü daha burada bakacak bir nokta kalmadı yani. Nereye bakacağım ki? Koyun düşecek yere baktım. Şimdi akşam bekleyeceğiz.
İnşallah köpeklerde böyle bir ağır yara falan olmaz. Yara ikisi birden gelmiş olabilir. Eve doğru gidiyorum artık. Ne olacaksa olacak. İnşallah bir sıkıntı gelmez köpeklerin başına ya. Tam da yaylaya gitmeye iki gün kalmıştı. İki gün sonra yaylaya gideceğiz. Köpekler böyle sıkıntılı olursa, yani bozoyu falan kaybedersek çok büyük sıkıntılar yaşarız gerçekten. Bozoyu kaybetmek, sürüyü kaybetmek gibi bir şey yani. Keçi de o kadar emek verdik, büyüttük. Onun da kaybolması bizi çok etkiler. İnşallah bakalım eve gideceğiz. Artık neler yaşandığını akşam izleyeceğiz arkadaşlar. Ona bindim. Şimdi onunla eve doğru gideceğim. Aa, şuraları arayıp geldim. Bir sonuç alamadım. Büyük ihtimalle köpekler yabani peşine gittiler. Çünkü bütün batacak böyle yerlere batıyorlar. Ama ben öyle yerlere baktım, bir şey yoktu. Şimdi Allah'tan motor rast geldi, eve doğru gidiyoruz. Bakalım akşam artık nasıl olaylar yaşanacak. İnşallah köpekler kötü bir yara almamışlardır. Bakacağız artık. Eve doğru ilerliyoruz. Ben motordan indim arkadaşlar. Ee, koyunlarımızın zaten köye yaklaştık. Şu anda köyün yanındayız. Koyunlarımızın gittiği yoldan yine gideceğim. Bir umut yani. Belki buralara gelmişlerdir belki ama. Hem arkada kalan koyunlara bakmak için. Çünkü ben her gün arkadan gidiyordum. Koyunlara arkadan bakıyordum ya çukura falan düşen var mı diye. Mesela böyle noktalara düşüyorlardı. Ama burada da bir şey yok ya. Ama ben koyunlara bu sefer bakacağım. Hava yavaş yavaş kararıyor. Hala bir ışık yok. Köye de çok yaklaştım zaten, evler gözüküyor. Ama hiçbir ses seda yok. Etrafa bakıyorum, bomboş. Şimdi burada köpeklerin hırlama sesi geldi. Böyle bir kırmızı kutu bir şeyler gördüm. Yakalandınız. Gelin bakalım. Bozo. Keş. Gel buraya. Gel. Bozo. Ya benim bir saatte ara. Konuşamıyorum da ya. Çok sevinçliyim, bir yandan da kızgınım. Gel buraya. Aa, ikiliye bakın, ikiliye. Ne güzel. Ne güzel grup olmuşlar ya. Şşş, Bozo. Gel bakalım buraya. Keş. Ben sizi şimdi yakalayacağım, durun. Akşama kadar peşlerinde koşturuyor. Gel buraya. Bozo. Keş, gel buraya. Şimdi bir tanesini yakalayıp götüreceğim. İşte bunlar izin peşine daha köyün yanına gelmişler arkadaşlar. Gel buraya. Keş. Şşş. Hala da koşuyorlar. Gel. Bir saatte peşinizdeyim ya. Bozo. Bozo. Şşş. Keş, gel buraya. Allah'ım ya. Keş. Köpeğim var, derdim var arkadaş. Gel buraya. Kesildim. Ya.
Bozo! Bozo! Ah Bozo, ah sen beni bitirdin Bozo. Bütün umutlarım kırılmışken bir anda her şey tersine döndü. Ya ya ya. Şimdi yakalayacaklarını biliyorlar ya. Ah bunlar az değiller ha. Bunları yakalayacağımı biliyorlar. O yüzden benden kaçıyorlar. Tam bir saattir peşinizdeyim be. Şöyle bir kuyruk gördüm orada. Hemen videoyu başlattım. Köpekler işte. Bakın arkadaşlar üzerinde de bir şeyler yoktu yani. Büyük ihtimalle ize girip gelmişler köpekler. Ama keşke yakalayıp götürmem lazım. Yoksa büyük sıkıntı çıkarlar akşam. Yakaladım arkadaşlar bir uzun bir kovalaca, kovalamacadan sonra. Bakın ikisi de ne kadar yorgun düşmüş. Bozo. Beyefendi nasılsınız? İyi koştunuz mu? Ya sen? Batmış, çıkmışlar, suya girmişler. Bakın bayağı da yorulmuşlar. Dilleri dışarıda. Gel gel. Gel seni yakaladım, gidiyoruz. Uf, arkadaşlar bu olayda böyle kazasız belasız atlattık ya. Bozo. Kaçtı kurt. Ha biraz orada dinleneceksin sonra geleceksin ha. Ya, köyde uzak bir nokta. Bayağı da koşuyorum yani peşlerinde. Ne güzel. Beyefendi çok mutlu. Ama işte böyle yaparlarsa bir yabani hayvana denk gelirler ya da çalınma şeyi olur. Ya Bozo çalamazlar da. Ya da gider başkasının köpeklerini boğarlar. Ya tam üç saatte bunlarla uğraşıyorum. Şimdi geldik biraz daha koştuk. Hepsi de yorgun. Gidiyoruz hadi. Bozo sen de bizi takip et biraz sonra gel, tamam mı? Burada kalma. Gel gel. Sen niye ona takılıyorsun? Hadi o adamın yaşı geçkin. Belki aklını kaybetmiş olabilir. Sen ne yapıyorsun? Gel gel hadi gidiyoruz gel. Gel. Akşam da milletin köpeklerine saldırıyorlar. Ondan sonra bir sürü söz. Gidiyoruz hadi. Bozo. Bozo şimdi biraz burada dinlenip gelecektir arkadaşlar. Keşke izlerin peşinde. Yani üç saattir izlerin peşinde köpekler. Yani bir ufak gördüm. Allah'tan görebildim yani. Şimdi burada onları kandırdım. Şu tarafa doğru kıskadım onları. Gelsinler diye. Geldiler bir anda koştum. Hemen yapıştım Keşe. Bozo da uzaklaşmadı artık dedi yeter. Al bunu benden uzaklaştır. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Allah'a şükür bu olayda ya ben bayağı yoruldum ama kazasız belasız bir şekilde atlattık. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Keş. Arkadaşlar videoyu sonlandırmıştım ama kusura bakmayın. Bakın Bozo'yu merak ede edebilirsiniz. Bozo bizim peşimize yorgun bir şekilde geliyor. Gel Bozo gel.